Bu fotoğrafı çok beğendim, hemen paylaşmalıyım.
Of, uyu uyu uyu, nereye kadar ya? Zaten yanımdaki enayi bütün ödevlerimi yapıyor. Instagram'da gezineyim biraz. Aa, Öykü post atmış, bakayım ne atmış. Ay bu ne ya? Gerçekten bu paylaşılır mı? Gerçekten iğrenç. Bu kızın böyle fotoğraflar paylaşmasından ben bile utanıyorum. Kendi utanmalı. Hemen kötü bir yorum yapmam lazım.
Neden böyle bir şey dedi ki? Çok üzüldüm. Eminim bunu sadece bana yapmıyordur. Hatasını anlaması gerekiyor. Şimdilik onu engellemeliyim.
Olamaz, olamaz, olamaz. Beni her yerden engellemiş. Okulda gününü göstereceğim ona. Kızım sana ne oluyor? Her yerden engellemek falan. Sanki çok kötü bir şey yaptım.
Bana bir şey olduğu yok. Senin yaptığın hiç hoş değildi. Bağırmaya devam edersen hocaları çağıracağım.
Beni hocalarla tehdit etme. Beni neden engellediğini söyle bana sadece. Sana çok bir şey yapmadım. Alt tarafı yorum attım, sonra beni engelledin. Biz yedi senelik arkadaşız. Bunu neden bana yapıyorsun ki?
İyi bir arkadaş olsaydın beni zorbalamak yerine destek çıkardın.
Engellesen ne olur ki? Fotoğrafların çoktan yayıldı.
Ne yayılması ya? Hemen benimle müdürün odasına geliyorsun.
Ben olayı diğer arkadaşından da dinledim. Bir de senden dinleyelim bakalım.
Hocam kısaca şöyle, beni tehdit etti.
Neden yalan söylüyorsun kızım sen utanmıyor musun hiç?
Hocam ben yalan falan söylemiyorum. Olayı ondan dinlediyseniz zaten beni tehdit ettiğini anlarsınız.
Kızım sen karşındakini aptal mı sanıyorsun? Koskoca adam var karşında.
Hocam ben öyle bir şey demek istemedim. Siz yanlış anladınız.
Tamam o zaman birbirinizden özür dileyeceksiniz.
Peki hocam. Öykü, yaptığımın çok kötü bir şey olduğunu anladım. Yedi yıllık arkadaşlığımız var. Bir daha kimseye zorbalık yapmayacağım. Çok özür dilerim.
Hatanı anlamana sevindim. Bu seferlik sorun yok. Diğer arkadaşlarımızdan da özür dilemelisin.
Tamam Öykü, dileyeceğim.
Gibi erkenden daha ergenken bu dertlerden tam kurtulduk derken beni her yerden engellemiş.
Sağ ol.
Beni her yerden engellemiş. Beni her yerden engellemiş. Beni her yerden engellemiş.